Alo Esra. Dediğini yapacağım. Konuşmaya gidiyorum. Ayrılalım diyeceğim. Artık ne olacaksa olsun.
Şaka yapıyorsun.
Yo, gayet ciddiyim. Yalnız dedem sendeyim diye biliyor ona göre. Tamam, öpüyorum.
Bir dur.
Ne oldu?
Ne oldu? Yaklaşmış mı?
Bir dinle. Acaba yapmasan mı? Ha?
Allah Allah Esra, o kadar gaz verdi. Sen de bir karar ver. Hadi öpüyorum.
Ne bu be? Ne somurtuyorsun? Hadi parti moduna geç, hadi.
Uygar'cığım sen çok değerli bir insansın. Arkadaş olarak her zaman yanımda olmanı istiyorum. Nasıl diyeceğim ya? Uygar. Uygar. Uygar, kapı açık. Uygar. Uygar.
Sürpriz! Hemen kızma. Esas sürprizimi görünce daha çok sevineceksin. Şunu bir tutar mısın?
Hayır, yapma, yapma.
Sensiz tek bir sabaha daha uyanmak istemiyorum. Üçüzlerimiz olsun. Üçü de sana benzesin istiyorum. Benimle evlenir misin?